Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. GTA 5'te Siren Head'le arkadaşlar şu anda banka soyuyoruz gördüğünüz gibi. Yanımda da elemanlarım falan var. Ey dostlarım, hala parayı alamadınız mı? Parayı alamadınız mı? Sen esir paranın açılacağı kasanın şifresini söyle lan. Şifreyi söylemedi arkadaşlar, hala kasayı açamadık. Adam uğraşıyor da. Vallahi şifreyi söylemiyorlar. Bu kasayı soyamayacağız galiba. Aa dışarıda Wilson ve Dark Riddle var. Lan bunların ne işi var burada? Hey! Sizin ne işiniz var lan burada? Ben burada banka istiyorum. Polisler gelmeden önce bir önce gidin. Allah, bir tane polisi öldürmüşler bile bak. Yoldan geçen bir tane polisi öldürmüşler arkadaşlar. Siz neden buraya geldiniz bakalım söyleyin. Dark Riddle söyle bakayım dostum. Siren kafa, siren kafa, bize yardım etmelisin. Slenderman şehre geri döndü ve Wilson'ın evini ele geçirdi. Slenderman şehre geri mi döndü? Ben ne yapayım? Bana ne ya? Sizin evinizi ele geçirmiş. Neyse size bir yardım edersem belki daha sonra da sizler bana borçlanabilirsiniz. Tamam, merak etme, şu kasayı soyup geliyorum. Bu arada arkadaşlar daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlara ben bunu bıraksam mı ya? Allah beceriksizsiniz. Bir şey yapamadınız ya. Şuraya bir C4 koyayım da dur. Ver şu C4'ü bana bakayım. Ver bakayım. Koy şunu. Oh, sen hala orada dur bak, havada duruyor. Mekan havada duruyor. Çocuklar. Çocuklar siz buralarda takılın. Takılın. Ben şu Wilson'ın evini ele geçirip geleceğim. Hatta şuralara biraz C4 attım arkadaşlar ki kaçamasınlar. Şimdi bir tane araba çalalım. Aa şu zırhlı arabayla gidebiliriz arkadaşlar. Zırhlı arabayla gidebiliriz. Gelin lan hadi. Şşt, ne bakıyorsunuz oradan, gelsenize. Lan nereye gitti bunlar? Bir Allah Allah, az önce oradalardı. Aa siz ne ara buraya geldiniz ya? Manyaklara bakın. Şu arabaya hepiniz binebiliyor musunuz? Bir deneyin bakalım. Herkes denesin. Dur bakayım. Dark Riddle da binsin ama Dark Riddle binmedi olmaz. Arkaya atla bakayım Dark Riddle'cığım. Atla. Oo, zırhlı arabayla gidiyoruz arkadaşlar. Zırhlı araba. <laughs> Siren kafanın <laughs> arkadaşlar, siren kafanın arabanın üstünden sirenleri çıktı. Baksanıza megafonları. Çocuklar siz orayı, neyse bu çocuklar beceriksiz çıktı. Başka bankayı soyarız. Patlattım, işlerini bitirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle Wilson'ın evine doğru yola çıkalım zırhlı arabamızla ve o Slenderman'in ağzını burnunu kıralım. Şimdi Slenderman beni çok alakadar etmiyor ama Wilson ve Dark Riddle'a yardım edince arkadaşlar belki onlar da daha sonradan bir şey olursa bana yardım edebilirler. Evet, o yüzden yardım etmeyi seçtim. Şöyle anam anam anam, araba dönmüyor ya. Ha. Valla o arabanın göstergelerine falan baksanıza çok iyi değil mi? Dur şuradan sağa döneceğim. Wilson valla bir Slenderman'i alt edemedin he. Sen ne kadar beceriksiz çıktın. Allah, kazayı da yaptık vallahi Wilson. Senin yüzünden kazayı da yaptım. Şuradan bir dakika, siren kafa geliyor. Siren kafa geliyor.
<laughs> Araba yalnız biraz yavaş gidiyor. 50 ile gidiyoruz ya. 50 mille gidiyoruz. Şuradan da dönelim. Araba dönse döneceğim ama döndük. Oo, oğlum böyle bakınca çok zor gözüküyor yalnız ha. Vallahi çok zor gözüküyor. Neyse biz böyle sürelim. Şey gibi olduk arkadaşlar, böyle anons yapan arabalar gibi olduk. Üstte de bir tane sirenlerimiz falan var. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Bence bayağı iyi. Gayet iyi. Şimdi Wilson'ın evine geldik. Artık Wilson'a diyeceğim bu evden kurtulsun ya. Bıktık bu evden. Vallahi bıktık. Terk et şu evi artık Wilson ya. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Zırhlı arabayla geldik. Bu arabaya kimse ateş edemez arkadaşlar. Ateş etse de mermi geçirmiyor. Anca buna roket atmaları falan gerekiyor. Zaten roket atınca da patlıyor muydu ya bu? Ben bunu bomba koymuştum, patlamamıştı arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzu izleyenler bilir. Slenderman eve geçirdikten sonra Wilson'ı şuradaki denize atmışlardı. Hatta Dark Riddle'la beraber. Şimdi selamünaleyküm dostlarım. Bu arabayı kalıntı olmaması açısından bu arabayı patlatmamız gerekiyor çocuklar. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Siz merak etmeyin, bu araba bende, bu araba bende. Bakayım patlayacak mı? Evet, patlıyormuş. Patlıyormuş arkadaşlar. Al şunu, bir tane daha atalım. Tamam. Oğlum çok ses yaptık. Slenderman şimdi dışarıya çıkabilir. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Oğlum çok güzel değil mi? <laughs> Lan havada oturuyorum. Gel lan Dark Riddle, sen de bin. İki tur atalım hazır şurada binmişken. <laughs> Wilson geliyoruz, bir dakika dur. Ne kadar komik. Tamam şimdi şöyle evin etrafında bir dolaşalım arkadaşlar. Yalnız araba gitmiyor ha. Motor gitmiyor ha. Araba diyoruz motosiklete de. Şöyle bakalım. Şeyi görebilecek miyiz Slenderman'i? Slenderman neredesin? Bakayım burada var mı? Burada var mı? Aa, Slenderman uyuyor. Slenderman uyuyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Dark Riddle gel. Herkes gelsin, herkes gelsin. Gelin bakalım. Şöyle içeriye girdik. Ne taraftaydı o? Şurada. Evet, Slenderman uyuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Slenderman'i uykusundan uyandırmadan onun ağzına patlatmamız lazım. Bu iş bende. Bu iş bende ya. Çok başarılıyım bu konuda, merak etmeyin. Şimdi onun arka tarafındaki pencereden içeriye gireceğim. Şöyle. Boyum uzun aslında, benim burada hemen girmem lazım. Aa, siren kafa be. İçeriye giremiyoruz. Bir dakika, şu arabayı çekersek bu arabanın üstünden girebiliriz. Tamam. Bu iş bizde. Bu iş bizde. Bir dakika, hemen hemen gelin zaten. Hemen gelin siz de. Eksik kaldınız. Durun oğlum, size şey yapacağım şimdi. Evinizi geri alacağım. Heh. Bir saniye, in şimdi siren kafacığım. Siren kafa in bakalım. Güzel. Yukarıya çık. Hop, buradan içeriye sızarım. Sızamadım. Ha tamam, çıktık. Sonunda çıktım. Slenderman. Kalk yerine yat yavrum. Geç yerinde yatıyorsun ama kalk lan kalk. Kalk lan Slenderman. Senin ne işin var lan? Şehire niye geri döndün ha? Şehire niye geri döndün Slenderman? Söyle bakayım. Söyle bakayım. Al bakayım sen şunu, sırtına bir tane vurdum. Sırtına bir tane vurdum arkadaşlar. Bu Slenderman işini bitireceğim şimdi, merak etmeyin. Tamam, şunu birazcık dövelim. Birazcık pataklayalım bunu. Daha sonra da zaten şey yaparız. Dur. Bunu hangi silahla öldürsem bilemedim. Yani şuna birazcık eziyet çektirmek istiyorum. Şöyle. Shotgun yer misin? Shotgun. Al bakayım.
Tek yedi lan. Ben bu kadar tek yiyeceğini beklemiyordum. <laughs> Kalk lan kalk. Birazcık daha dövmek istiyorum seni. Kalk lan kalk oğlum kalk. Hemen, hemen yatıyorsun yere. Kalk birazcık daha. Dur şunu suratına bir tane patlatayım. Slenderman ne artistik yapıyorsun bana? Ya yumruğu yersin işte öyle. Yumruğu yersin. Tamam şimdi bize uyku sarhoş olduğu için arkadaşlar hiçbir şekilde vuramadı. Tabi bunun işini bitirdik. İşini bitirdik. Ben bunu dövüyorum. Wilson neredesiniz ya? Nedir lan bunlar? Dur şunları eve alalım arkadaşlar. Şunları bir eve alalım. Evin içine girmeyi beceremiyorlar. Beceriksizler. Nerede bunlar? Hop çocuklar neredesiniz he? Tamam daha Riddle'ı şöyle alalım. Sen de gel bakayım Wilson'cığım. Wilson'ı da alalım. Bu da iyi. Bak elimde dürbünlü tüfek var. Seni bu dürbünlü tüfekle vururum ha. Bana artistik yapmayacaksın Slenderman'ciğim he. Ne oluyor? Ne oldu? Aa, kendine gelmiş. Bana ateş edeceksin he. Hadi vur bakalım dostum. Hadi vur. Vurursan kafanı yersin. Vur lan. Vursana. Korkak seni. Korkak. Vuramadı arkadaşlar. Gördün mü? Gördünüz mü? Tamam. Slenderman'in işini bitirdik. Vallahi Slenderman'in işini bitirdik. Çocuklar artık benden bu kadar. Wilson ve Dark Riddle bu kadar kolay kolay bir de yapamadınız ha. Tüh size vallahi. Tüh size. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Başardık arkadaşlar. Siren kafayla Slenderman'in işini bitirdik. Artık Wilson ve Dark Riddle evini geri aldılar. Şuradan da ben arabama bineyim. Yeni bankaları soymam lazım. Vallahi yeni bankaları soymam lazım. Oo, şu arabayı alıp kaçarım ben. Şu arabayı alıp kaçarım. Bin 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 bin. Al bunu kaçalım. Al bunu gidelim. Al bunu. İşte bu. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ekrana çıkan videoyu tıklayabilirsiniz. Ona da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hop. Vallahi arabayla fena kaçıyorum ha. <laughs> İşte bu. Siren kafa her zaman başarır.